Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet. İpimizi düğümleyerek başlıyoruz. 6 tane boş zürafa yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. 7.ye ipimizi batıyoruz. Geri dönüyoruz ipimizi battığımız zürafamızın içine. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine batıyoruz. Yine bir pırpır daha. Onun da içine batıyoruz. Buraya 3 tane pırpır yapacağız. Battığımız yere de 3 tane pırpır yapıyoruz. Fazla gitti. Evet. 2 3. Evet arkadaşlar, sonra bir altta yaptığımız yere iniyoruz. İndiriyoruz ipimizi. Şöyle tutalım elimizle. En son yuvaya da iniyoruz. Evet. Şimdi yine araya 6 tane boş zürafa yapacağız. 1 2 3 4 pardon 5 ve 6. 7.ye batıyoruz. Geri dönüyoruz 7. zürafamızın içine. Buraya yine Küçük bir pırpır. Pırpırımızın içine batıyoruz. Bir pırpır daha. Onun içine batıyoruz. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. 2 3. Bir sonraki bir aşağıda yaptığımız yere batıyoruz. İndiriyoruz ipimizi. Evet. En alt yuvaya da batıp yine böyle 6 tane boş zürafa yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Modelimizin alt kısmı böyle oluyor. Şimdi biz üst kısmına geçelim. Videomuzda fazla uzun sürüp bizi sıkılmayalım. Şimdi böyle devam ediyor. Biz şimdi üst kısmına geçelim. Sarı ipimizi, iğnemizi taktık. İğnemize ipimizi taktık. Şimdi baştan 3. zürafamıza düğümümüzü attık. Bir sonrakine batıyoruz. Geri dönüyoruz. Düğümle birlikte, ipiyle birlikte dönebiliriz. Şöyle. Geri döndük. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine batıyoruz. Buraya tekli bir sinek kanadı yapacağız. Evet. Yanına minik bir pırpır yapıyoruz. Şöyle. Pırpırımızın içine batıyoruz. Yine buraya küçük bir pırpır. Pırpırımızın içine batıyoruz. Yine tekli sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Şöyle biraz uzun kaldı. Şimdi yine küçük pırpırımızı yapıyoruz yanına. Böyle 6 tane olana kadar yapacağız arkadaşlar. Bir göstereyim. Şimdi tekrar pırpırımızın içine battık. Küçük pırpır içine batıyoruz. Tekli sinek kanadı yapıp Buraya küçük bir pırpır yine. Hep aynı şekilde böyle yukarıya kadar çıkacağız. 6 tane oluncaya kadar dediğim gibi. Şimdi evet. Şöyle evet arkadaşlar. 4 olmuş. 5.'yi yapıyoruz. Pırpırımızın içine battık. Evet, aynı yere bir pırpır yapıyoruz. Küçük bir pırpır. İpimizin de katı açıldı. Tekrar son, şimdi şöyle çekelim. Son sinek kanadımızı yapıyoruz. Evet. Şimdi 6 tane oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu orta 3 tane pırpır yapmıştık. Ortadakine modelimizi buraya sabitliyoruz. Şöyle boş kalmayacak şekilde. Evet arkadaşlar. Boşluk kalmayacak şekilde sabitliyoruz. İstersek burada ipimizi kesebiliriz. İsterseniz uzatalım. Bir bakalım. Uzun kalırsa kesilebilir. Kırmadan da devam edilebilir. Şöyle tutalım. Ayarlayalım ipimizi. Evet. Böyle de olabilir. Nasıl tercih ederseniz. Şimdi böyle de devam edilebilir. İki renkli de yapılabilir. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Dilerseniz ben yapayım. Modelimi tamamlayayım. İki farklı renkte de göstereyim size. Son bölümde görüşelim.
Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Şöyle daha net göstereyim. İplerimi kestim. Rengarenk olması için, size göstermek için buradan kestim. Dediğim gibi buraya bağlayıp buradan tek renk yapacaksanız ondan devam edebilirsiniz. Ama benim gibi tek renk renk yapacaksanız kestim. Böyle de oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bitmiş hali böyle. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.